Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Abla kolay gelsin.
Hoş geldin, sağ ol.
Hoş bulduk. Nerelisin?
Göynemli.
Gönenli. Bu Antalya'ya mı bağlı?
Konya'ya bağlıyız.
Konya Gönenli.
He, Göynem, Göynem.
Sizin burada tarlalar mı var, çilekler mi var?
He.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Sabah geliyoruz, akşam toplayıp gelene gidene satıyoruz, gidiyoruz. Toptancıya veriyoruz satamadığımızı. İşte öylelikle çalışıyoruz akşama kadar.
Kendin çalışıyorsun.
Kendimiz çalışıyoruz, kendimiz satıyoruz.
Kendiniz de böyle bu çilekler.
Ee, böyle bu çilekler taze, organik. Fazla gübre ilaç kullanmıyoruz, ilaç hiç kullanmıyoruz.
Hiç ilaç falan kullanmıyorsunuz, organik.
İlaç, ilaç hiç kullanmadık biz. İki, iki yıldır böyle yapıyoruz.
Sizin tarla da burası mı? Şöyle bir yakından böyle çeksem olur mu?
He, burası. Çek işte, çekiyorsun ya.
Yani alacağım, çilek alacağım.
Çilek almayacağım.
Sen bana bir tane paket yap.
<laughs> Tamam oldu.
Tamam, şöyle bir çekeyim. Evet arkadaşlar. Fetah bir havalanına gelirken şöyle yol üstünde böyle amca çilekler topluyor. Şöyle. Amca kolay gelsin.
Amca sen şimdi çilek mi topluyorsun?
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle yakından bakma şansımız var mı?
E?
Benim bir tane televizyon kanalı var, YouTube kanalı. Ben şimdi böyle dolaşırken sizleri gördüm. Dedim şöyle bir yengemi bir amcamı ziyaret edeyim. Hem çilek almış oluruz, hem iki dakika sohbet etmiş oluruz.
Evet.
Sen şimdi bunları nasıl topluyorsun amca?
Nasıl topluyor? Şöyle şu şekil alıyor. Bak.
Amca bunlar hep organik mi şimdi? İlaç falan kullanmıyorsunuz.
Yok, kullanmıyor.
Konyalısın.
Yok.
Ben de Konyalıyım.
İşte tamamen organik.
Tamam, organik. Bir, biraz bize anlatma şansın var mı? Yani kaç ayda çıkıyor, nasıl çıkıyor?
O boru, şu boruları bile yeni döşedim. Yağmurun şeyiyle şey olan bir şey. Yani borusu bile yoktu, yeni döşedim. Tamamen o. Bu baharın çiçeği bir açtı da şey oldu mu kışın güze kadar, güz sonuna kadar gelir. Veri.
Kaç ayda böyle çıkıyor?
Ya, ya beş altı yıl sonra bir bakarsın her yerine çiçeği olmuş.
Bunlar mevsimlik tabii.
on beş on beş yıl. Güzden, güzden, bahardan güze kadar.
Bahardan güzel.
Baharda güz, bak şunlar şimdi şunlar verecek. Bak hazırlamış kendini.
Hazırlamış şimdi onlar çilek olacak.
Beş, he, tabii canım bak işte hep çilek olacak bunlar. Bak şu önce şunu alacağız, ondan sonra şunu alacağız. Sırayla gidecek bak. Adam gözlerini vermiş, hazırlamış bak. Bak. Bizim aldığımız şimdi erginleri. Siz şu şekilde var. Yani kışın biraz don gelirse üstündeki gitmiş. Bunun üstü de çileğiydi bak.
Bunun üstü de hep böyle çilekti.
Bak ya bak hep şu çilek kök. Dondan ölmüş. Aralara etki yapmamış. Bunlar çilek kökü hep. Bunun üstü komple çileğiydi. Şimdi bereketi üstünden alıyor. Altı şeyinden alıyoruz arasından.
Zarar bu sene var mıydı?
Var var.
Var değil mi? Bu sene meyveden çok şikayetçiler diyorlar ağaçlar falan.
Ee, meyveler şu şeyler daha hala dökülür. Şu cevizlerde ceviz vardı. Sebebi de herhalde kış etkisi öyle dökülür. Geçen sene dökülmedi.
Geçen sene dökülmedi, hepsi bu sene döküldü.
Erikte zaten yok da cevizlerde vardı. Cevizler de dökülür. Var da üçer beşer şey kalmış. Şey
İsmi neydi dayı?
Mehmet Kırıcı.
Mehmet ne soy isim? Kırıcı.
Dayı siz burada mı yatıyorsunuz?
Yok yok. Biz köye gidiyoruz.
Ha köye gidiyorsunuz.
Gidelim.
Köye git gel böyle.
Dört kilometre.
Ha dört kilometre mi?
Şu, şu depenin, şu depenin şeyinde.
İyi yakınmış en azından.
Kilometre bura. Benim yer yakın. Aa, yirmi kilometre giden var.
Değil mi? Ben görüyorum sürekli.
Aa, o adamlar da köye gider.
Hepsi köye geliyor.
Burada doğru şurada. Akşam herkes bir
E bu çok emek istiyor dayı ya.
<laughs>
Değil mi?
yemek istemek olmadan yemek olmuyor işte, ne yapalım?
O da güzel. Emek olmadan yemek olmuyor.
<laughs> Tabii. Dün de vardı bir yerel gazete, dün var, evet.
Şimdi saat kaçtan kaça bu kaç saat böyle süre çalışırsın günlük?
Sabahla gelirsin akşama kadar istersen toplarsın.
Ha istersen ama istediğin zaman da bırakabilirsin.
O kendi malı keyfine kalıyor. Ama işçiler altı yedi saat çalışır.
İşçiler altı yedi saat çalışır. Vallahi bir bak ha şöyle. Bizim tadına bakacağım, alacağım şimdi.
Tadına da bak, tadına da. Benden bak canım. Benden bak. Bak, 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 alacağın ayrı bir şey. Buranın burası güz araması çok berbat olur. Şimdi iyi, da, çok tatlı da
Değil mi? Çok tatlıydı, çok güzel vallahi.
bundan daha tatlı olur güz araması.
Öyle mi?
Aa, çok meşhur da işte az kıtlık var.
Hayırlısı olsun inşallah.
Fidede de kıtlık var. Fide buradan şey yapmayalım dedik. Fideyi de bulamıyoruz. Piyasada fide de yok.
Fide de yok. Bu sene biraz sıkıntılı geçecek gibi. Rızk veren Allah'tır ama dayı ya.
Yok.
Emek veriyorsun, herkes bunu görüyordur.
Ek, ekmeği veririz ya. Şura boş. Burada benim de boş.
Ha burası seni burayı boş bıraktın.
Ya buraya fide şey ekecektim. Yeni fide ekecektim. Yeni fide olmayısıyla şimdi işleyeceğim, şambalayacağım. Fide bulursak ekecek, bulamazsak.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Güzün ekeriz, yazın ekeriz. Babamız dövecek der ya.
Değil mi? Değil mi? Bir şekilde olur yani.
Evet, tabii. Olur, olur, olur. Olur, çok basit olur.
E dayı ben sana teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Al çilek al, ye.
Alacağım biz yok biz e, o ya, ya oradan alacağız oradan.
Ya orada değil.
Buradaki bedava oluyor, olmaz, yemek var.
Ya orada, oradaki olur mu canım? Oradaki parayla, buradaki bedava.
Hayırlı işler size.
Yani sen de al, sen de al.
Ben Arkadaşlar bu çilekler dayıda. Bunlar hep yemek istiyor. Dayıya röportaj için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Dayı YouTube kanalımız Yasin Celep.
İnşallah sen görürsün.
Ha, inşallah.
Görmese de izleyenler sana haber verir.
Ha, gö- görmesek de canımız sağ olsun ya.
Ha, çilekleri böyle misafirlere ağırlıyorlar.
Tabii canım, çile, o bahçeye girdim, çilek yemeden gitmek yok.
Allah razı olsun. Ee, dayıcım var mı benden bir isteğin diyeceğim?
Es, estağfurullah.
Hem video çektik hem çilekleri bedavaya getirdik.
Olsun, o bedava olmaz. Onun, onun bereketi orada zaten.
Teşekkür ederim. Bereketli gör inşallah görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.
Yengem kolay gelsin. Biz orada bedavadan çilekleri yedik.
İyi, afiyet olsun.
Amca diyor ki git alma diyor. Burası bedava diyor, orası paralı diyor.
<laughs>
Sen şimdi bize o zaman bir tane ver. Yıkayabilir miyiz? Yolda yiyeceğiz, su bulamayız. Böyle hafifçe su döksek. Yenge emeğine sağlık.
Dur şöyle yıkayayım.
Tamam. Teşekkür ettim yengem.
Suyu da gördüm bu gayrı güzelleşti bak. Rüzgar çarpıyor ya.
Yenge takipçilerimize diyeceğim bir şey var mı? Bu hepsi emek diyorum ben. Emek veriyor yengem.
Hepsi emek, biz gibi tarlada çalışanların kıymetini, değerini bilsinler.
Söyle sen konuş.
Biz, biz onların için çalışıyoruz buralarda.
Değil mi?
Tabii. Tarlada çalışanların emeğini değerlendirsinler, bilsinler yani kıymetini bilsinler.
Her buradan geçtiğinizde alın, emekler boşa çıkmasın.
Tabii.
Ha bak bereketli geldi, bir müşteri daha geldi. Tamam, teşekkür ettim, kolay gelsin.
Hadi size de hayırlı yolculuklar.
Hadi sağ. Sağ ol.